Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoma eğer uçuk göremiyorsanız bakmayın. Uçukla merhabalar. Herhalde geçen hafta hasta olamadığım için bir uçuk çıkardım. Hiç sevmiyorum ama hep çıkıyor bende. Her neyse şimdi bu arada bugün Berat Kandili ve Berat Kandili çiçeklerini almaya gideceğiz hep beraber. Ben niye el ölü gibi gözüküyorum hiç bilmiyorum. Daha yeni kalktım. Neyse şimdi Berat Kandili çiçeklerimizi almaya gidelim. Hadi buyurun gidelim. Ve kandil çiçeğimi aldım. Böyle biraz sarılıklı, turunculuklu yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım valla. Evet, kandil çiçeğim de böyle arkadaşlar. Resmen Berat Kandili çiçeğim çok güzel. Bakar mısınız? Wow. Çok hoşuma gitti. Şimdi iftar için yemekleri hazırlayalım. Ve arkadaşlar iftarımızı da yapacağız şimdi. Böyle tavuk yemeğim, bulgur pilavım ve yoğurdum. Bize afiyet olsun. Şöyle göstereyim. Çok lezzetli oldu bence. Hurmayı da unutmayalım. Günaydınlar arkadaşlar. Saat şu an yedi, ben uyandım. Ve şimdi okula çalışmaya gideceğim. Bugün çok işimiz var. Okuldan sonra diğer arabayı e, kaydetmeye gideceğim vesaire vesaire. Yani bugün bayağı akşam eve geleceğiz. Neyse hadi çıkalım daha fazla konuşmadan. Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim okula. Zaten arabayla hemen varıyorum Allah'tan.
Evet, ben okula geldim. Şimdi okula gireceğim ve beş saat sonra görüşüyoruz arkadaşlar. altı saatte diyebiliriz. Ve saat on iki buçuktan merhabalar arkadaşlar. Şimdi hemen diğer arabayı e, ben bildirmeye gidiyorum. Ondan sonra ev, eve gitmeden bir şey halletmem lazım. Huh, hadi gidelim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Saat şu an dokuz buçuk akşam ve ben şimdi yatıyorum. Çünkü derslerimi anca yaptım. Bütün gün yoldaydım. iki saat uykuyla dolunay yüzünden anca bu saat oldu. Lütfen kusura bakmayın, dolu dolu çekemedim. Hepinizi öpüyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Herkese yeni bir günden selamlar. Bugün böyleyim arkadaşlar. Siyah beyazlı. Uçuğum var üç gündür. O da gitti Allah'tan biraz. Evet, hazırlandım ve şimdi çıkacağım. <clears throat> Bugün arabayla değil otobüse gidiyorum. Çünkü dün e, arabayı hmm, bir şeysini unutmuşum. Kağıdını Gökhan söylemeyi unutmuş. Ve o yüzden randevuyu tekrar alıp tekrar gitmem lazım. Her neyse, ben şimdi hazırlandım böyle ve çantamı alıp yemek çantamı, ceketimi giyip çıkalım. Ve bu arada karla yağmur yağıyor dünden beri. Ve şimdi eve geldim arkadaşlar ve üç paket gelmiş, yani koca koca, açalım gösteririm. Evet, Shein'in ilk şeylerini göstereyim. Hepsini zaten Instagram'a görürsünüz. Şöyle bir kaftan aldım. Blazer, bej, sonra trench coat, sonra um, jeans pantolon. Şöyle bir kumaş pantolon, yine kumaş pantolon, mavi blazer. Zaten sonra kahverengi blazer ve böyle bir gömlek. Gökhan'a da şöyle bir üst. Yani arkadaşlar aşağıya indirim kodunu yazacağım. Daha da gelir, yarın geldiğinde de gösteririm size. Bir de arkadaşlar şu makineyi aldım. Böyle e, polonlarda, ay şimdi değdim. Şuraya geleyim. E, hatta indireyim, auto yapayım. Evet, bu mesela havanın etkileşimini e, düzenliyor. Yani beğendim. Güzel hava veriyor. Şurada okuyabilirsiniz. Mesela bakın şu i'ye basınca şu an mavi. Ve bu şey oluyor. Good. Yani hava, şu an havam iyiymiş burası. Bu turuncu kötü. Bu en kötüsü. Ben, ben mutfağı da götüreceğim. Mutfakta da bakalım hangisini gösterecek eğer yemek yaparken, merak ettim. Böyle yani. Arkadaşlar şu uçuma bakar mısınız?
Dort steht, nicht passt mit dem, was im Auto steht. Ne? Weil in den modernen Autos ist ja zum Beispiel auch Wasser und Öl ja auf den Punkt identisch.
Her neyse, sanki gerçekten nasıl ya? Ee, ben şimdi yazıcımın rengini, ondan sonra piril vesaire almaya gidiyorum.
Du kriegst ja so ein T T S kaum drüber. Mhm. Es ist nur, wenn du den Kreislauf halt wirklich extrem übertreibend fährst, dass du dann aus diesen neunzig Grad Grenze rauskommst.
Çünkü kalmamış. Bu arada saat altıya geliyor. Öyle, hadi çıkalım ve öyle haldeyim.
Und dann bist du meiner Meinung nach auch
Arkadaşlar çok sevdim.
Gerçekten çok lezzetli. Çorba gibi. En sevdiğim şey de çorba.
Şimdi böyle yemek yaptım. Kendime böyle salatalı tavuk, Gökhan'a böyle şehriyeli tavuk. Bize afiyet olsun. Yarın görüşürüz.
Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Evet, Perşembe ve benim için hafta sonu sayılıyor. Şimdi hazırlandım ve çıkacağım, yoksa geç kalıyorum. Hadi çıkalım. Ve bugün çok işimiz var. Gelince anlatırım. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Daha doğrusu bayağı oldu geleli. Hazırlandım ve çıkıyorum. Ee, doktora terminim var. Oradan sonra inşallah e, Jindavi bol yiyip eve geleceğiz.
Arkadaşlar bu kadar paket geldi. Şimdi onları açacağım ve ilk öncesi şunu göstereyim. Şu tabak takımını hep istiyordum. Wow. Hep makarna yaptım. Üzerine biraz e, şey kıyma. Gökhan'la yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Böyle bu arada bunları aldım. Çok güzel. Bakar mısınız bu peçetelere?
Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Ben az önce kalktım. Daha doğrusu iki saat önce, saat on iki oldu. Ancak kahvaltı canım istedi. Şimdi böyle Earl Grey yaptım, aldım nihayet. Şöyle menemen gibi bir şey yaptım ve tabii ki de benim can ciğer ekmeğim olmazsa olmazı. Şimdi ben bunu yiyeyim, sonra işlerime başına konulayım.
Arkadaşlar az önce diğer Shein ürünleri geldi. Bir dakika, bu Shein ürünü değil. Bunlar başka bir şey. Böyle gömlek aldım. Gökhan kendine üst almış. Sonra böyle bir üst aldım kendime. Takım aldım. İkili takım. Şöyle ikili takım. Jeans pantolon şu cepten. Sonra şöyle uzun bir abaya gibi. Sonra şöyle ikili set tekrardan. Beyaz tişört, onun siyahı. Sonra şöyle üstüne hırka aldım, pijama gibi. Sonra blazer, bunların pantolonu gelmişti biliyorsunuz. Şimdi bunu da aldım, bunu da aldım. Böyle yani ve kodumun da indirimini de aşağı yazacağım arkadaşlar. Şimdi herhalde bunu giyesim var. Pantolonuyla bakayım güzel olacak mı?
Günaydınlar arkadaşlar. Ben kalktım, dersim yapacağım. Kahvemi yaptım, filtre kahvesi. Ben başlayayım. Böyle ortam.
Arkadaşlar şimdi balkonda kahvaltı yapacağım. Bakar mısınız? Ha bu arada size burayı göstermedim değil mi? Böyle balkon köşesi aldım ve şimdi kahvaltı yapacağım burada. Bana afiyet olsun.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Size kapatmayı unuttuğum için şimdi çekiyorum. Bu arada biraz nezle olmuşum. Yarın de biliyorsunuz ofisimde ım, ikinci el eşyaları satacağım. Bir, bir kere giyilmiş veya hatta ve hatta hiç giyilmemişler de var. Şimdi ben bunu editleyeyim. Bunu izlediğinizde ben hazırlanıp ofisime geçmiş olacağım inşallah. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer bir videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın.